Yine yeşillendi bizim yaylalar. Çoban sürüsünü heyleyip gelir. Birleşmiş pınarlar, dereler, çaylar, akar enginlere çağlayıp gelir. Akar enginlere çağlayıp gelir. Börtü böcek ot yaprak gelmişler dile. İlmi hali bilmeyen bundan ne bile. Bülbüller konarken hep gonca güle. Yaradana zikrini söyleyip gelir. Yaradana zikrini söyleyip gelir. Zaman bir su gibi akıp giderken, yaş 50'yi geçti, neresi erken. Kızı verip dede olayım derken, bir bebek baba diye ağlayıp gelir. Bir bebek baba diye ağlayıp gelir. Çoban Fikret, bel bağlama dünyaya. Arzu halin söyle yüce Mevla'ya. Niceleri konup göçtü yaylaya. Birileri de seni söyleyip gelir. Birileri de seni söyleyip gelir.